Merhaba, ben Can Altıntaş'ın sanal asistanı Kezbansu. Bugün sizlere Fatih Sultan Mehmet Han hakkında bilgiler sunacağım, iyi seyirler. İkinci Mehmet, bilinen adıyla Fatih Sultan Mehmet, kısaca Fatih, Avrupa'da tanınan adıyla Büyük Türk veya Türk İmparatoru, Osmanlı İmparatorluğu'nun 7. padişahı, tarihi kaynaklarda ismi, Mehmet isimli diğer padişahlarınki gibi, Muhammed şeklinde geçer. İlk olarak 1444 ila 46 yılları arasında kısa bir dönem, daha sonra 1451'den 1481 yılında ölümüne kadar 30 yıl boyunca hüküm sürdü. İkinci Mehmet, 21 yaşında İstanbul'u fethederek 1480 yıllık Roma İmparatorluğu'na son verdi ve bu olay birçok tarihçi tarafından Orta Çağ'ın sonu Yeni Çağ'ın başlangıcı olarak kabul edildi. Fetihten sonra Fethin babası anlamına gelen Ebu'l-Feth, daha sonraki dönemlerde ise Çağ Açan Hükümdar ve Kayseri Rum unvanları ile anıldı. Fatih, İslam Peygamberi Muhammed'in, Konstantiniye elbet fetholunacaktır, onu fethedecek komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordudur, hadisine nail olduğu için günümüzde Türkiye ve İslam dünyasının geniş bir kesiminde, kahraman olarak kabul edilmektedir. Fatih Sultan Mehmet Sultanül Berreyn ve Hakanül Bahreyn, iki karanın ve iki denizin hükümdarı olarak tanınırdı.